Nasıl yapılır hoş geldiniz. Bu videomuzda iPhone'da bir web sayfasının nasıl PDF olarak kaydedilebileceğini anlatıyoruz. Herhangi bir web sayfasını iBooks'ta PDF olarak saklayabilir ve daha sonra vaktiniz daha geniş olduğunda bu web sayfasını iBooks'ta bir kitap gibi okuyabilirsiniz. Bunun için öncelikle Safari'de kaydetmek istediğiniz sayfayı açın. Gördüğünüz gibi sayfamız HTML formatında ve aşağı doğru kaydırılarak okunabiliyor. Altta görmüş olduğunuz paylaş ikonuna tıklatın ve paylaşım tepsisinde yer alan PDF kaydet iBooks seçeneğine tıklatın. Bu şekilde iBooks açılacak ve kaydetmek istediğiniz sayfanın PDF versiyonu oluşulacak. Gördüğünüz gibi sayfanın bütün yazıları ve fotoğrafları bir kitap halinde karşınıza çıkıyor. PDF formatında bu şekilde saklanıyor. Gördüğünüz gibi iBooks'un bütün araçlarını kullanmanız da mümkün. PDF'ler iBooks'ta kütüphane içerisinde saklanıyor ve isterseniz PDF'ler bölümüne giriş yaparak sadece PDF'leri de görmeniz mümkün. Bu şekilde web sayfalarında makaleleri, inceleme yazılarını ve bunun gibi daha birçok içeriği PDF olarak kaydedebilir ve vaktiniz olduğu zaman rahatlıkla okuyabilirsiniz. Nasıl yapılırdan bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.